Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun içeriği tazı balon saldırısı olacak. Bir tane canlı saldırı yapacağım. Bir tane de klan savaşında yaptığım saldırıyı size göstereceğim. Ordumuzu göstereyim. Bildiğiniz klasik tazı balon ordusu aslında 12 belediye binasında. Büyüler bu şekilde: öfke, 3 buz, 4 görünmezlik, bir zehir, 3 tane de toplamda hız büyüsü var. Klan kalemizde 3 süper büyücü var. 3 tane de bombacı mülayimimiz var. 4 tane de goblinimiz var. Bombacı mülayim duvarı kırıyor bazı yerlerde. Goblinler de tanklama yapıyor büyük bomba çıkarsa. Sizi daha fazla bekletmeden saldırıya geçeyim. Bir köy bulayım. Hemen saldırımızı yapalım. Evet arkadaşlar, güzel bir 12 bina buldum. Tamamen max değil ama ganimet de güzel çıktı. Buraya saldırı yapmayı planlıyorum. Zeppelin'i kraliçenin önündeki boşluğa indirmeyi düşünüyorum. Saldırıya başlayalım. Bir tane balon atalım. Güdümlü kontrolü yapalım. Buradan bir tazı. Evet, güdümlü çıktı. Şuraya düşerse bir öfke, bir görünmezlik daha. Ama binayı alamayacağız galiba. Görünmezlik boşa gitti. Şuradan başlayalım. Şu köşeye bir tane atayım. Şuradan buz golem, barbar kral, kraliçe. Şu duvarları kıralım. Şuraya bir tane balon atacağım.
Bir kelle avcısı. O kraliçeyi kelle avcısı aldı. Evet. Kraliçe hadi dön şu tarafa. Evet, güzel. Tazı balonuna şuradan başlayalım. Buradan destekleme yapalım. Bir hız büyüsü. Şuraya bir hız büyüsü atalım. Binayı açarsak koruyucu özelliği şu dışarıya. Evet, binayı düşürdük. Şuraya bir buz atalım. Şu arkalara minyonları salalım. Üçleyemedik ama zehir büyüsü elimize kaldı. Hemen klan savaşını göstereyim arkadaşlar. 14. sırayı üçledim. Tazı balonu da izleyelim tekrarını. Zeppelin'i kraliçenin oraya indirdim. Gördüğünüz gibi iki balon attım güdümlü için. Peşinden tazı. Peşinden Zeppelin attım. Aslında Zeppelin istediğim yere düştü. Ama kaleden buz golem çıktı. Bizim büyücüleri dondurdu. Zeppelin'e fazla bir değer elde edemedik.
Şu ordu kampına galiba, evet, topun oraya bir tane bebek ejder attım. Krallık kraliçe dönmesin diye. Bir buz golem attık. Barbar, kraliçe. Şu köşedeki duvarı kırmıştım muhtemelen. Bir büyücü attık. Oraya dönmesin diye. Bir tane balon okçu attım. Barbar içeri giriyor. Büyücü kulesine. Burada kraliçeden bir satış yedik ama yine iyi oldu. Yani buradaki aşağıya döndü. Okçulara. Barbar da duvarı kırıp içeri girdikten sonra tazı balona yukarıdan başladım. Kraliçe alttan temizliğine devam ediyor. Bir tazı daha gönderdim. Yine balonları savunmalara atıyorum. Koruyucu özelliği. Bina düştü burada Barbar'ın desteğiyle. Zaten şurada bir çoklu cehennem var. Oraya bir hız bir de buz attık. Dışarıdaki savunmalara ikişer balon attım. Kartal topu da aslında iyi vuruyor ama balonumuz fazla yani. Burayı rahat rahat üçledik. Kasırga çıktı. Arkalara da minyonları serpiştirip güzel bir üçlük aldık buradan. Yalnız tam ucu ucuna aldık. Yani tam 3 dakikaya anca alabildik. Burada kraliçe bak, evet, çok iyi yere gitti yani. İlk defa atış koymadan burada onun desteğiyle beraber üçlemiş olduk. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğenirseniz seviniriz. Eleştirinizi de yaparsanız güzel olur. Daha farklı videolar, daha farklı ordularla videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve bundan sonra da daha farklı ordularla deneyeceğiz. Videolarımızı yine paylaşacağız. Kalın sağlıcakla.